Bırakma.
Of. Aferin.
Oo. Helal sana be.
Olur olur olur, hadi hadi bırakma, aferin.
Nazarlık abi o, nazarlık. Aferin Yalın. Ömer kaç. Kaç.
Kaç kaç kaç. Gir gir gir.
Koşsana ya. Koşmuyor artık ya.
Hadi hadi. Ver ver ver, çok güzel. Güzel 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 güzel, aferin. Gir Mehmet. Mehmet gir. Aferin, çevir.
Top çevir, aferin. Rüzgar sektirme. Aferin be oğlum be. Olsun olsun. Çıktı çıktı. Gir araya Ömer, gir gir, bas. Baskı.
Güzel, hadi hızlı gir Mehmet. Ver oraya.
Vur.
Ver.
Aferin olsun, aferin.